Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaçış haritası oynayacağız. Bunu oynamıştık biliyorsunuz, videoda kanalda videosu var. Gökkuşağı arkadaşlardan kaçış diye, onu da sağ üstte gidip bakabilirsiniz. Şimdi o videoda bu oyunu bitirememiştik. Bu sefer bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapacağız. Turuncu da ölmezsek daha da ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi hemen şuradan 5 kişi olmuş, girelim buraya. Bekleyelim şimdi burada. Şimdi mavi kolay, yeşil kolay ama turuncu da sanırım havalandırmaya yaklaşmayacağız. Bir de turuncu bazen havalandırmadan çıkıyor. Bir ses geldiğinde kutu olarak bekleyeceğiz turuncu gidene kadar herhalde. Tam ne olduğunu tam çözemedim onun ama çözeceğim. Allah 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 Allah. Mavi çok yavaş koşuyor, sıkıntı yok. Maviden kaçabiliriz. Şuradan gidelim. Mavi acayip yavaş koşuyor. Birisini yakaladılar. Nasıl yakalanıyoruz şu maviye, ben anlamıyorum ya. Yok mu lan başka? İki tane götürmüşler şeyden. Oh, ben baya baya topluyorum. Çoğunu götüreceğim. Bak ben öncekinde burada ölmüştüm. Turuncu geldiğinde havalandırmadan gitmeyeceğiz. Havalandırmalardan uzak duracağız. Sonra o videodan sonra bir kere daha girdim buraya, o oyuna. Bu sefer turuncuya kadar geldim, burada öldüm. Turuncu üstüme doğru koştu. Yani turuncu bazen havalandırmadan çıkıyor. İki tane daha koydum ben. 12 tane daha koyacağız hadi. Ananı satayım, mavi geliyor. Mavi geliyor mavi. Ya la la ya mavi. Mavi geliyor mavi ya la la li. Mavi geliyor mavi ya la la ya mavi. Kaçtım ki. Geri zekalı. Enayi. Mavi buraya gelebilir. Şimdi burada kaçma alanım yok. O yüzden burada kutu olarak gideceğim. Mavi buraya gelmedi. Enayi o. Şuradan gidelim hemen. 19. Bende 3 tane var. 20, 20, 22. 2 tane daha lazım. 2 tane daha getirin lan şuraya la. Heh, getirdiler. Evet, ikinci gecedeyiz. Sağ ol. Bir şey değil kardeşim, ne demek. Teşekkürler. Umarım falan filan bir şey yazdı, onu okuyamadım. Hemen ikinci bölüme geçelim. Aha, yeşil geldi. Bu yeşil de sese duyarlı bir çakaldı. Yanında koşunca falan yakaladı. O yüzden yanında eğilip gidiyoruz, hiçbir şey yapamıyor bir geri zekalı. Bu da kolay. Bunda da batarya buluyorduk herhalde. Pil falan buluyorduk. Biraz dinlen. Ben dinlenmek istemiyorum. Hadi hızlı hızlı başlayalım ya. Bir kişi ölmüş. Oha. 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi öldü. Hepsi ölmedi ki. 2 tanesi öldü benim ekranda. Diğerleri de çıkmıştır herhalde oyundan. Açın kapıyı, gidiyoruz hadi. Ne topluyoruz burada? Yemek topluyoruz. Lan oğlum korktum. Burada bir sesler var ama aşağı doğru gelmez herhalde ya bu mavi olan. Mavi de var şimdi, o yüzden. Bir tane yemek var bende. 15 tane bulmamız lazım yemekten. Lan yakalama lan sakın. Ben yokum burada. Vallahi atlayamadım biliyor musun? Şuradan oyunda space yok. Oyunda space yok, atlayamadım. Şuradan atlayıp kaçacaktım. Mavi git git oradan git. He, aynen aynen. Buraya gelme. Heh, tamam. Sorun yok, sorun yok mavi, sorun yok. Sen git. Güle güle. Geri zekalı.
9 tane olmuş. Bende bir tane var, 10. Geri kalan 5 tanesi nerede? Buradan çıkış yok. Burada bir ses geldi. Aha, 2 tane buldum. Burada bir yerde olabilir. Burada yavaş gidelim. 3 tane yemek var üstümüzde. Gerçi ses yok ama 12 tane oldu. Yok mu daha arttıranlar? Hah, koydular. Sonunda ya. Şimdi turuncu gelecek. Buradan yemekleri dökecek. Bak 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 bak. Bak bak bak, çakala bak çakala. Bırak lan yemekleri. Bak ya, döktü yemekleri. Turuncu mağarasını terk etti. Geçmiş olsun. İşte burada işimiz sıkıntı. Burada işimiz sıkıntı. Turuncuda ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum ama havalandırmaya yaklaşmayacağım. Turuncu gidene kadar. Turuncu bazı gidiyor çünkü çok durmuyor orada. Ve bir ses çıkarsa turuncu geziyor demek, hemen kutu olup bekleyeceğim olduğum yerde. Bir köşeye geçeceğim. Böyle bekleyeceğim. Beraber gezelim, beraber ayrılmayın. Bu gece son gece diyor. İnşallah bakacağız. Makinemi tamir ettikten sonra sana falan filan, tamam. Evet, ayak izleri var bak burada. Bak turuncu burada. Havalandırma neden akmaya başladı? Neden akmaya başladı acaba? Allah Allah. Bir düşün bakayım. Turuncu olduğu için olabilir mi? Tamam, ne buluyor şimdi? 14 tane fuse. Fuse'lar kolay bak. Aa, 2 tane buldum. Ayrılmayın la, beraber gezelim. Ananı satayım. Bu merdivenden çıkabiliyormuş ya la. O ayak izi var burada. Turuncu geziyor herhalde lan. Oyunun seslerini ben biraz arttırsam mı ki? İki diş yapalım. Ben de valla kutu olarak gezeceğim. 2 tane fuse buldum. Aa, orada üçüncüsü var. Valla ben kutu olarak gezeceğim valla. Böyle sürekli. Bak havalandırma var bak burada, yaklaşma. Oo, yaklaşma oraya. Bak. Şey olan havalandırmalara yaklaşmayacağız. Bak bu şey böyle renkli olan bak. Bak bu renkli değil. Bak o renkli. Buradaki renkli değil. Şuradan geçelim. 3 tane fuse var. Tüm fuse'ları şöyle güzelce bir toplayayım. O adam aşağıdan geliyor. Aşağıdaki fuse'ları toplamıştır o zaman. Ben Ne oldu? Bak yakalandın. Otur. Tamam anladım abi. Turuncu. Bu ses geldiğinde turuncu koşuyor. Okey. Bu ses gelince turuncu koşmaya başlıyor. Bu ses gidince turuncu da gidiyor. Bak ben kutu olduğum için beni görmedi mesela. Adamı yakaladı ama. Turuncu çok hızlı koştuğu için turuncu gidene kadar kutudan çıkmayacağım ben. Yoksa yakalar. Acaba kutuyken fuse'ları bırakabiliyoruz mu ya? Ha gitti. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. 5 tane fuse bulduk. Kaç tane kaldı? 9 tane kalmış. Bir an hesaplayamadım. Matematiğim yetmedi. Ha. Oh yeah, çılgın genç. Sen git bakayım ileri doğru. Senin bende bir işin yok. Burada fuse vardır. Olmaz mı? Hem de alası var. Sakin, sakin. Bir şey yok, bir şey yok. 7 tane olmuş fuse. 7 tane kaldı. Burada var mı? Burada yok. Yavaş, sakin. Acelemiz yok. Aslında koşabilirim ama turuncudan korkuyorum ya. Şimdi ses mes gelmez. Çıkma sesi falan. Burası nereye gidiyor? Aa bak turuncu geliyor. Aa çıktı baba bak. O nereden çıktı bak, benim önümden çıktı bak. Ben şu an burada koşsam gitmiştim yani. Burada koşsaydım nane yemiştim ben. Yavaş yavaş gidelim, acelemiz yok. Tamam ya, sorun yok. Turuncu yoksa biz koşabiliriz. Şu an turuncu var ama o yüzden koşmayalım. Buradan geldim zaten. Buradan aşağı ineceğim ben. Aşağıda biraz daha fuse bulabiliriz. Şu an 8 fuse koymuşlar. Bir tane bende var, 9. Turuncu gitti. Turuncu reis gitti. Bir de bu yerdeki işaretler çıkınca da turuncu geliyor. Bu yerdeki işaretlere bakmak da yeterli olur. Hadi 3 tane fuse kaldı. Hadi bunu da koyun da bitsin. Şu oyunu bitirelim artık. 3 fuse kaldı hadi.
Aha buldum. Hatta iki tane buldum. Tamam, iki tane buldum. Bir tane fuse kaldı. O da herhalde onlardadır ya. Yo, burada. Buldum vallahi, fuse'ları buldum. Tiyatroya gitmem lazım. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Yavaş yavaş gidelim. Burada yakalanmak istemiyorum çünkü. Ya koyalım. Koydum gitti vallahi. Oh be, sonunda dedi. 4 kişi kalmışız bu arada. Ne oluyor lan? Neler oluyor? Bu olmamalı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu? Ananı avradını. Ne oldu? Eyvah, ışıklar gitti. Şimdi bir de bir şey mi? Uf, ne makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. Ya şimdi ışıkları mı açacağız ya? Ne oldu? 4 kişi kalmışız. Ne oldu şimdi? Işıklar gitti. Büyük ihtimalle şalter bulacağız. Şalter açacağız. Allah'ım hani bu gece sondu ya. Oy oy. Oyun uzadıkça uzamış vallahi. Vallahi ben koşarak gideceğim. 9 tane batarya bulmamızı istiyor. Koşarak gideceğim vallahi. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Turuncu birazdan çıkabilir. Şu an 3 tane var bende zaten. 3 tane bataryayı buldum. Biraz daha bulalım. Tiyatroya öyle gideriz. Şimdi buradan mı gideyim, buradan mı gideyim? Burası nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Tamam. Ah, tiyatroya oradan gidebiliriz. Önce bir şuraya bakalım. Burada biraz daha pil falan varsa. Şimdi bak, burada koşmayacağım çünkü turuncu buradan da çıkabiliyor. Turuncunun yuvası burası herhalde ya. Turuncu buradan koşmaya başlıyor. Oradan havalandırmalara gidiyor. Oradan sonra koşmaya başlıyor. Anladım hocam. Yani yuvası orası yani. Koşmaya oradan başlıyor. Ben şuradan tiyatroya bir gideyim. Şu elimdekileri bir bırakayım. Kafamız rahat olsun. Şimdi ben ölürsem falan gider çünkü. Şu an ben kutuyken beni hiçbirisi göremez. Yakalayamaz. Yeşil görse yavaş gidiyorum. Yakalamayı görme imkanı yok. Mavi zaten bizi kutuyken göremiyor. Turuncu da aynı şekilde kutuyken göremiyor. Tek şey kutuyken biraz yavaş gidiyoruz. O yüzden turuncu gitti mi lan? Turuncu gitti herhalde ama onun riskini alamam ya. Ölmenin riskini alamam. Aa, gitmemiş hala, bak geziyormuş. Gider misin artık? Yakınımda. Evet. Yok. Yeniden şeyleri bırakabiliyormuşum. Kutuyken bırakabiliyormuşum. Bak burada bir tane daha var. Ha, kutuyken alabiliyormuşum. Ben alamıyorum sanıyordum. Ha, demek ki o biraz geçenki biraz yüksek mesafede olduğu için alamıyorduk. Okey.
Yeşil solda. Ananı. Göremedi ki. Aa, turuncu. Turuncu geziyormuş lan. Lan iyi ki görmedi beni var ya. Vallahi turuncu iyi ki beni görmedi. Geziyormuş oğlum turuncu. Turuncu bir batarya daha bulduk. 4 oldu. Hadi hadi hadi. Şu an 5 tanesini ben buldum bataryalardan. Bizimkiler hiçbir şey yapamıyor. Bataryanın 5'ini de ben buldum. Ulan bunun arkasındaymış ya la. Tiyatronun yakınındaymış. Neyse tamam, bulduk fuse'u. Sorun yok. Tamam aldım. Oğlum tek kaldım lan. Ana vallahi tek kaldım. Ki belliydi zaten tek kalacağım. Koşmuyorum. Buraya kadar geldik. Buraya kadar emeklerimizi kazarak geldik. Bundan sonrasında yakalanmanın hiç niyeti yok. Niyetim yok. Tamam. Evet. Jeneratörü de tamamladık. Heh, elektrikler geldi. Görünüşe göre işe geri döndük. Evet döndük. Artık beni sal. Yeter. Kayıt bir saate doğru geliyor ya. Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Rica ederim, rica ederim. Hadi sal beni artık, yeter. Ödül olarak hepinizi bırakacağım. Sal artık, bir zahmet bırak da yani. Ama önce sana bir veda partisi veriyorum. Ya ne veda partisi ya, of. Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun. Şimdi parti bileti mi bulacağım? Partiden sonra hepinizi bırakacağım. Söz veriyorum. Şimdi de parti bileti bul deme bana. Bana şimdi bir de parti bileti bul deme. Ya bulurum da uzun sürer ya. Ya öf ama anasının nikahı ya. Allah anasının nikahı gençler, bu ne ya? Çok oyun uzattıkça uzatmışlar ya. Uzattıkça uzatmışlar. Gereksiz olarak uzamış yani oyun. Birini yapıyorsak tamam yani, daha bunun daha ne şeyi var ki? Gelin ben de çok sevindim. Geldim, geleceğim tabi. Sakın bana bir daha bir şey bulurma. Ha tamam lan, bitmiş zaten, tamam tamam, sorun yok. Ben oyuna boşuna boşuna sövdük, sinirlendik. Ya <laughs> kek alacakmışız, dur bir dakika. Oyuna sinirlenmem de haklıymışım bu arada. Şimdi kek bulmamız lazım.
Herkes diyor bir dilim kek aldığında diyor. Oyunu sizi salacağım diyor. Gökkuşağı dostları. Mavi öldü mü? Mavi gitti. Ha, kek aldım. Kek aldım, ne oldu? Alamadım. Alsana lan. Hayır ya. Aa, kapı açıldı lan. Bir git lan. Lan düş artık. Ana. Adam kapıyı kırdı ya. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. Vallahi gidiyorum bu şekilde. Poppy Playtime dedim ama ben, değil mi size? Poppy Playtime havası var dedim oyunda biraz. Bak. Mavi adam bizi havalandırmadan kovalıyor. Sakın bana yanlış geldin deme. Eyvah eyvah, Donut Hunter diyor. Diğer yerden gidecekmişiz. Bir de bu adam havalandırmadan geliyor. Yok, kapandı havalandırma. Havalandırma üstünde kapandı. Ne oldu? Bitti. Aha, You Survivor. Bak ben dedim size. Poppy Playtime havası var dedim değil mi size ilk oyunda? Belli yani, Poppy Playtime havası var oyunda bak. Mavi yaratık bizi kovaladı yani. Huggy Wuggy diyelim biz ona. <laughs> Huggy Wuggy de biliyorsunuz Chapter 1'de kovalıyordu bizi. Bak bu da kovaladı bizi. Havalandırmadan kovaladı. Huggy Wuggy de şeyin havalandırmanın üstüne kapanıyordu. Ama o daha değişikti. Bunda da bunları başka bir şekilde yapmışlar. Havalandırma üstüne kapatıyor, adam gelemiyor falan. Bu kim lan? Her şey daha da delirmek üzere. Reis bu ne? Pörtlek pörtlek gözlerim var. Aha, kazandın. Tekrar yapabilir misin? Tekrar yaparım ama şu an değil. Daha final diyor. Yeniden doğma kullanılamıyor. Of, tamam, lobiye dön. İyi lan, oyunu bitirdik. İyi, amacımıza ulaştık. Ben oyunu bitirme amacıyla açmıştım bu videoyu zaten. Ya 40 dakika oldu ama olsun. <laughs> Keserim ben bunu. Keser meser bir 20 dakika yaparım ben bunu. Çok fazla tutmam. Evet gençler. Sonunda oyunu bitirdik. Vallahi eğlenceli oyunmuş aslında ama biraz saçma sapan bir şekilde uzatmışlar yani oyunu. Neyse, bir videonun sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir video çıktı. Onları da izleyin. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve ortada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.